yüz altmış yıl önce bugün dokuz Nisan bin sekiz yüz altmışta fotonograf cihazıyla bilinen ilk ses kaydı yapıldı. Görseldeki düzenek Fransız mucit Edouard Leon Scott de Martinville tarafından icat edilmiş bir ses kayıt cihazıdır. Kesinlikle kıyma makinesi değildir. Martinville bin sekiz yüz elli yedide patentini aldığı bu alete fotonograf adını vermiştir. Martinville üç yıllık bir çalışmanın ardından dokuz Nisan bin sekiz yüz altmış tarihinde fotonografı kullanarak gaz lambasıyla islenmiş bir kağıda sesini kaydetmiştir. Teknoloji o zamanlar kaydedilen sesi dinlemeye olanak verecek seviyede olmadığından kayıt ancak yüz kırk sekiz yıl sonra iki bin sekiz yılında dinlenebildi. Kaydı deşifre edip M P üçe dönüştüren ekip, dünyada bilinen ilk ses kaydının içinde ne saklı olduğunu öğrenmek için merak içinde oynat tuşuna bastı. Kayıtta Martinville'in yanık sesiyle Au clair de la lune adlı Fransız halk türküsü çığırdığı ortaya çıktı.